Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Allahümme salli ve Allahümme barik sizlerle birlikte okuyacağım. İlk önce Allahümme salli'den başlayalım. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed. Muhammed arkadaşlar. Kema salleyte ala İbrahim'e ve ala Ali İbrahim İnneke hamidun mecid arkadaşlar. Videoyu durdurduğum için özür dilerim. Ayağım kanadı arkadaşlar, o yüzden. Arkadaşlar şimdi Allahümme bari okuyacağım. Çok güzel okuyacağıma eminim. Allahümme barik ala seyyidina Muhammed ve ala ali Muhammed. Kema barekte arkadaşlar. Kema barekte ala İbrahim'e ve ala ve ala Ali İbrahim inneke hamidun mecid. Bu kadar arkadaşlar. Ve biz yine ki videomuzun sonuna, sonuna geliyoruz. Herkes kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.